Yaz aylarının gelmesi nedeniyle güneşin cilde vereceği zarar yararları geçebilmektedir. Bu nedenle cilde özen göstermek ve doğru ürünleri kullanmak önemlidir. Hem ultraviyole A hem de ultraviyole B'ye karşı koruyucu en az otuz faktör içeren bir güneş koruyucu kullanımı önemlidir. Güneş koruyucular günde iki üç kez yenilenmelidir ve dışarı çıkmadan en az yarım saat önce uygulanmalıdır. Bir diğer önemli nokta da cildi nemlendirmektir ve cildi nemlendirmek için özellikle su bazlı nemlendiriciler tercih edilmelidir. Nem maskesi içeren cilt bakımları ve hyaluronik asit içeren mezoterapi uygulamaları cildi nemlendiren yöntemlerdir. Güneşin zararlı etkilerinden dolayı kimyasal peeling, B B L lazer gibi uygulamalar ciltte leke bırakabileceği için önerilmezken botoks, dolgu, lipo gibi uygulamalar yapılmaktadır.